Abi şu an sadece ikimiziz. Ver soldan Torment'i bir deneyelim haydi.
Koş koş koş.
Tor düştü.
Koş. Diyor. Hemen sağ onu kestin, sağındaki de DB ile. O da DB.
Tamam onu kestim. Onu da kestim.
Tamam.
Sen benim bir helimi al.
Aldım sana bir hel.
Adamsın.
Baydemir'e de aldım bir hel.
Çok güzelsin. Tamam 3 kill bende. 4. kill geldi. Bir tanesi kaçıyor. Şöyle bir ona satır fırlatayım.
Hiç onu
Aynen bırakmayacağım. Bizden okçular da vuruyor. Ölecek.
ha.
Kardeşim ölecek. Ferhat. Ferhat. Biraderim satırlandın ve fetih politikamız kardeşlerim şu anda gerçekleşti. Evet cümleten selamun aleyküm. Böyle bir baskın ile kendi slotumuzu temizledik. Potion Rock, Flame Rock
Hemen bak gibi.
bölgemizi hallettik. Niyetimiz nedir? Bu fetih ile burada derhal farma bugün yine başlamak. Satırcınızın bir günü bakalım bugün öğlen saat 3.45 bandında başlıyor. Bizleri neler bekliyor? Bunları hep birlikte izleyeceğiz. Tamam, bizimkiler de bastı. Çok güzel. Girdim abi işlerine.
Koş koş koş. Soru veriyorum, soru veriyorum. Ölme heldim zaten. Ölme, ölme.
Düştüm, kaldır kaldır hemen.
Evet.
Dağılıyorlar zaten, bitecekler yeniden. Şu ormana kaçan parti başkanlarını gördüm. Bizim okçu onu bırakmıyor.
Bak bak o yana doğru giden var. Bak bak oraya
Aha toplandılar abi. Thor.
doğru düştü. Hemen kafadan o vurduğundan DB'si de düştü.
Devam. Beni sadece tut şimdi, tek atarlar. İki tane kestim. Hel gelsin.
Geldi. Lan nasıl geldi?
Gelmedi. İki tanesini çok hızlı kestim de.
Yetişmedi ha.
Hadi hadi bitecekler. Haydi. Haydi. Bir tane yine ileri kaçıyor ama kaçamaz artık. Bak birini çekti. Kardeşim NPT olacağınız salın bizim slotu gayrı. Haydi. Ona da bir satır fırlatayım. O da öldü. Selamun aleyküm. Abi okçu kardeşlerim önün Torment. Ya da Priest hemen sağda.
Koş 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 koş. Sol zaten.
Tamam ben kendime kür almazsam öleceğim.
Aldım sana her.
Tamam ben kürümü aldım.
Tamam devam et.
DB'liydim.
Diğer DB düştü.
Diğer Priest. Evet biraderim sen de satırlandın. Sloane. Sloane.
O da Malisi düştü.
Sloane. Kardeşim sen de toprak oldun. Diğeri nerede acaba? Şöyle bir görünmezlik atayım. Şu tarafta bir yerde galiba. Evet, selamun aleyküm diyelim abi. Bir BP bir okçu. Sağ slotta da 4 kişi var. Şimdi temkinli olalım. Bir dakika. Ver isim.
Hemen 32 BP.
Onu aldım.
Onu aldım. Sakinleştim. Kendime kürümü aldım.
Arkamdaki Warrior. Daha sana hele aldım.
Al bir daha hel. Onu kestim. Tamam, kendime kür alacağım ben.
Al, al, al.
Sakinleştim. Üzerimize gelemiyorlar. Bir daha kür alacağım DB'ye. Sıkıntı yok. Ver şu int press kaldıracak varyoru. Ufaktan vuruyorum.
Bir rest'e devam et. Bir rest, bir rest değil.
Eyvah. Eyvah, tam kırıldı. Çıkmam lazım. Çıkamadım. Kardeşlerim. Evet, şöyle bir Black Mummy baskını deneyeceğiz. Tabii ki fark edildik. Ice'ımızı da yedik. Birader sakin olun birazcık. Sakin sakin sakin. Hemen görünmezliğimi şurada tazelemek istiyorum. Bir sağdan bir soldan. O zaman önce artı 7 Big senli kardeşim. Ya toz basılı biraderim, bu nasıl bir ice oranıdır? Böyle olmaz. Kardeşlerim, harika LR Ice oranıyla beraber hayatımıza kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. Kardeşlerim, gördüğünüz gibi şöyle Direct Cyclos yine karşı ırkın slotuna geldik. Şimdi burada bir süre vakit öldüreceğiz. Bakalım geçen bölümde olduğu gibi 5-10 dakikada bir şans drop'u Mino alabilecek miyiz? Bunu da alırsak sizlere göstereceğim. Burada bir hayli gelen giden ziyaretçimiz bol oluyor. O yüzden burası keyifli. Mesela bir yıkık kardeşim daha şu anda geldi. Kendisi kalkanını takmış. Benim biraderim. Evet. Biraderim toprak oldu. Bizim okçu kardeşimizin de desteğiyle beraber. Haydi bakalım. Saatimiz şu anda 16.40. Biraderim şu anda abime desteğe gidiyoruz. Şurada Hemen ötede abimi gördüm. Şimdi kardeşlerim malumunuz var ki Oracle ve Soothsayer slotlarında takı dropları var. Allah aşkına adam burada bunu bile kesiyor. Elite Guard. Bunu niye kesiyorsun biraderim, ampul? Abi yol üstü kardeşime bir hakkını verelim. Biraderim Povuna uğurlandın. Şimdi buraları bir fetih edeceğiz kardeşlerim. Çünkü kimsecikler kusura bakmasın ki bizim derdimiz hem farm atmak hem de kardeşlerim böyle biraderlerimi toprak etmek. Sonuçta bu da bir farm. Çünkü battle point kasıyoruz ve ileride battle point'in önemini anlayacaksınız. Çünkü battle point ile ilgili güzel çalışmalar ileride olacak, bilginiz olsun yoksa. Evet kardeşim sıra sende. Biraderim selamun aleyküm. <laughs> Seni de toprak ettik. Kaldı sanırım bir iki slot kaldı. Haydi bakalım. Biraderim geldik. Biraderim geldik abi. Seç beğen at. Yetişebiliyor musun?
Elmas'a da yetişir şimdi. Elmas'ın DB'si düz. Evet.
Elmas biraderim seni toprak ettik.
Yani arkandaki de Manis'te.
Sırada bu kardeşim var. Bu kardeşim de varıyor. Onu da kestik. İki tane de buradan abi geldim. Sana kür aldım ben. Hiç sıkıntın yok. O da kür aldı kendine ama galiba buff'ı yok artık onun, değil mi? Tek yiyecek. Hemen sağdan devam ediyorum okçuya. Okçu biraderim. Okçu <laughs> biraderim de öldü. Evet. Şov kaldı. Şov biraderim de öldü. Beyler fetih şu anda tamamlandı kardeşlerim. İşte satırcınızın bir günü hep böyle. Kan, gözyaşı, farm ne ararsanız mevcut. Haydi bakalım. Mücadelemiz devam ediyor. Kardeşlerim Soothsayer'a bir baskın şimdi düzenliyoruz.
Abi yoldaki
Abi yakın mısın? Çeka. Klan başkanı okçuya ver direkt. Koştum. Ver. Çeka kardeşim.
DB'si
Önce seninle başlıyoruz. Şu bir. Hemen devam ediyorum abi Z'den.
Malisi düştü.
Evet biraderim. Kürü gelecek ama ölecek.
Orada arkadakiler de öyle abi.
Öldü. Arkadaki biraderimi de tohumuna gönderiyoruz. Selamın aleyküm. Kardeşlerim satırlandınız. Şimdi beyler bu görmüş olduğunuz slotta fethi gerçekleştirdik. Şimdi kısmetse bizi rahat bırakırsalar burada okçuya döneceğim. Abimle beraber burada takılacağız. Belki dairete yine giderim, belli olmaz ama şu an için niyetimiz Soothsayer slotunu da farmlamak. Şöyle bir durum var. Bakın %5 gold arttıran balığımız var. Bunu bastığımız zaman kişi başı 4K bandında bir coins elde ediyoruz. Yani buradan gelen coins, upgrade kağıtlarının çeşitleri ve bunun yanına bir de bakın 4.300 coins geldi. Bu gerçekten iyi. Kişi başı gelen coins bu. Ve takı drop'u da kısmen burada var. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bakalım niyetimiz şu an için bu yönde. Haydi bakalım.
Beyler Soothsayer'ı saldık kardeşlerim. Şöyle bir tane Golden Bow'umu yaktım. Tamı tamına yarım saat takılmışız. Saati kontrol ettim. Yarım saat sonra saldık. Bizlere yeni heyecanlar lazım. Soothsayer biraz bayıcı kardeşlerim. Sıkıldık açıkçası. Bir de onların topraklarındayız. Çok fazla ziyaretçimiz geliyor gidiyor. Bakalım sıradaki yolculuk nereye? Kardeşlerim şu anda yüzümüz gülüyor bakın. 4 dakika geçti. Şuradan şuraya geldim. Bir kardeşimi şurada toprak ettim. Dedim ki bir slot keseyim. Selamın aleyküm. Sağ alt köşeyi görüyorsunuz. Yine şans grubunu yakalamayı bu bölümde başardık. Kardeşlerim çok tatlı, yüzümüzü güldürdü. Bir minomuzu aldık. Şimdi burayı seri bir şekilde terk ediyoruz efendim. Haydi bakalım. Kardeşlerim sabahın saat 9'undan herkese yeniden selamun aleyküm diyelim ve dün akşam aldığımız son drop'tan sonra farmı saldık ve bugün mücadelemize sabah saat 9'da gördüğünüz gibi başladık. Şimdi 5 kişi burada Deathlord'da başlıyoruz farmımıza. Bakalım yolculuğumuz bugün nerelere kadar devam edecek. Bunları hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım. Evet biraderim, yaklaşık yarım saat kadar beyler Archdemon'u döndük. Oraya geldiğimiz vakit sizlere gösterdim. Yani kardeşim sabahtan beri hiçbir drop alamadık ve yıldık. O yüzden kardeşlerim şimdi yeni seyahatler, yeni yolculuklar, kan ve gözyaşıyla beraber sanırım yine karşı ırkın slotlarına terfi edeceğiz. Bizim slotlarda drop falan maalesef yok diyoruz ve mücadelemiz hala devam ediyor. Evet kardeşim, sen nereye gidiyorsun bakayım? Heavens falan filan kardeşim. Biraderim satırlandın. Beyler şöyle kardeşlerim birazcık bowl'u dönüyoruz. Yalandan Tyrant vesaire, birazcık token moken kasalım efendim, birazcık belki boss mos falan denk getiririz. Gördüğümüz kardeşlerimizin de kanını tabii ki toprakla buluşturuyoruz.
Abi sol var gel. Pardon.
Aynı parti mi? Tamam abi, yine BP.
Priest'e koş, koş Priest'e.
BP. Evet kardeşim, selamın aleyküm.
DB'si düştü. Oyundan var.
Evet biraderim sıra sende. Haydi. Haydi.
Skill'in sağ sağlam. DB'si geldi bir tane.
Spike geliyor şimdi ölecek.
DB var.
Savagemiz geldi. Biraderimi toprak ettik. Var mı efendim başka? Şu anlık yok. Sol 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 sol. Bunlar kaçıyor kardeşim, kaçıyordu ama kıstırdım. Ben biraderimi kıstırdım ve biraderim sanırım minör gelmesine rağmen birazdan kardeşlerim toprak olacak.
Bakalım nasıl olacak. Aha geri atladı. Sana atladı abi. Ben diğerine hemen saldırıyorum. James Kane. James Kane biraderim sıra sende. Sen de bir jump atıyorsun. Seri bir şekilde.
Hızlı bir şekilde DB.
Hemen döndüm. Biraderim Savagem geldi. Aha kürü geldi. Ucu ucuna. Ucu ucuna. James Kane. Biraderim James Kane.
Yani mecbur topuk atabilir. Sen kovala, kovala, kovala.
<laughs> Tek bir çaresi var onun. Topuk.
Topuk atabilir, arkana geçiyorum ben o yüzden. Tek yani.
Tamam. James Kane'in kürü gelecek mi bakalım. Diğeri sağdan geliyor. At hemen sağdakine, küre duracak galiba.
De tek yedi o.
Evet. Biraderim bu sefer satırlandın. Evet. Geçmişler olsun. Fetih politikamıza devam edelim. Haydi. Evet abi yeni kardeşlerimiz 2xBP. Seç beğen at.
Silo.
Zeylo. Biraderim sana geçmiş olsun. Biraderim sana da şöyle 1, 2, 3, 4.
Tamam gitti.
Biraderim sana da geçmiş olsun. Evet. Flame Rock fethi şu anda tamamlandı beyler. Biz şöyle bir pozisyon rock'a doğru sanırım gideceğiz. Sol slot'a basıyoruz abi önce, tamam. Kaya arkasına geçtim.
Tamam, kafalama Zulkarneyn.
Evet tuttum Zulkarneyn'i.
Koy. DB. PS atmasın DB.
Attılar bile. Hem de o ismi seçmişler ya kardeşim. Tam bir kill aldım, hemen yan tarafı. Hemen yan tarafı ezelim abi. Evet bu kardeşlerim kaçıyordu. Bana biraderim öyle malis falan atıyorsun ama bilmiyorsun ki burası asas kaynıyor bak. Ben de kaldın, satırlandın. Diğerleri tohumunu attı. Ne yapalım? Pozisyonda şimdilik kalalım mı? Ben bir Dairet'ı da ziyaret edeyim abi. Kardeşlerimle da. Geliyorum. Kardeşlerim selamun aleyküm. Dairet'ın hakkını vermeye geldik. Evet şu bir. Şu iki. Evet bu kardeşim atladı. Ardından satır fırlattım bir tane. Herkes aynı anda fırlatsa ölmüştü. Sıkıntı yok. Evet, şurada bir BP adam tek yiyecek. Ben ona gelene kadar adam tekini yedi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bir iki tane Cyclops kesiyoruz ve yine bir tane Mino almaya çalışıyoruz. Satırcı biraderinize bir baskın geldi. Haydi Malis at bakayım. Atmıyor musun? Pekala, pekala, pekala. Sakin ol biraderim. Bir hasar testi yapalım. Savagemiz yarı can alıyor sadece. Kardeşlerim birazcık sıkıntı. Şöyle bir tane daha vuralım yalandan. Evet. Maşallah hocam. Şimdi kardeşlerim döneceğiz lakin Malis atıp çiftli defansımızı yalan edebilir.
Ama bu kardeşiniz hiç fark etmez diyor. Çift defansını bastı, döndü ve biraderimizi Tiger'ı toprak edip tohumuna uğurlamayı başardık. Haydi bakalım. Kardeşlerim abime hemen desteğe geldim. Abi minörünü attım, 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 attım. O tormente ben sana kill çıkarıyorum hemen. Hiç sıkıntı yok.
Ben attım.
Biliyorum, biliyorum adamlara vuruyorum zaten. Sen attın. Hemen kill çıkarıyorum dedim ve çıkarttım. Andromeda sen o BP'yi kestin. Güzel.
Operatörüne devam et.
Bu kardeşimiz sonsuza dek sanırım kaçacak ya. Ona şöyle bir satır fırlatayım, kaçsın gitsin. Kardeşlerim şu anda grup dungeon'a giriş yaptık. Şu sahneyi göstermek istiyorum. Sağ alt köşeyi görüyorsunuz. Yahu şu dandik moblardan gördüğünüz gibi Vitality Earring takısı düştü ve bana geldi. Şansa, kazaya, belaya, kısmet. Diğer arkadaşlara da bakın şu materyallerden gitti, görüyorsunuz. Şaşırtıcı. Health bonus 7, HP bonus 51, Int Priest takısı düştü. Değeri tahmini olarak söyleyeceğim. Sanırım bir 10-15 bandında. Aşağıdan da şöyle görselini attım kardeşlerime. Şansa bak, satırladı yine <laughs> şeklinde kardeşlerim yorumlar yazıyorlar. Güzel. Grup zindandan şaşırtıcı bir drop çöp moblardan almayı başardık. Haydi bakalım devam.